Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2017'de yazdığı bu makale, güçlü fakat karizması olmayan kişilerin genellikle sevilmediğini ve eleştirilere hedef olduğunu ifade ediyor. Ancak Graham, bu kişilerin aslında görevleri için en uygun adaylar olabileceğini savunuyor. Eleştiriye maruz kalmak bazen bir kişinin iş için yanlış kişi olmadığını, tam tersine doğru kişi olduğunu gösterir bu durumun insan doğasının bir parçası olduğunu ve çözümünün olmadığını belirtiyor. İçeriye başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği, bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü, GPT-4 ile fine tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan, ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz, orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan Voop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com Yigit Konur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Karizması olmayan güçlü kişiler ve eleştirinin gücü. Orijinal dilindeki Charisma Power. Yayınlanma tarihi Ocak 2017. Güçlü ama karizması olmayan insanları genelde sevmeyiz. Fark ettiniz mi? İşte bu güç, karizmaları olmadığı için onları eleştirilere açık hale getiriyor. Hillary Clinton'ın başına gelen de tam olarak buydu. Aynı durum iş yapmayı laf yapmaktan daha çok seven CEO'lar için de geçerli. Yani aslında işi en iyi yapan kişi Hillary gibi, genellikle yapıcı tipteki bir CEO oluyor. Bence bu durumun bir çözümü yok. İnsan işte böyle. Yapabileceğimiz en iyi şey bu durumu fark etmek ve eleştiri çeken biri olmanın aslında o kişinin o iş için yanlış bir tercih olduğunu değil tam aksine doğru bir tercih olduğunu anlamak